Merhabalar tekrardan sevgili arkadaşlar. Sıcak bir İzmir akşamından <laughs> yine tekrardan merhabalar. Gerçekten çok sıcak. İnşallah sizin oralar serindir. Instagram sayfamda sormuş olduğum soruya ekseriya verilen cevap sıvı çözeltilerin anlatılmasıydı. Sıvı çözeltiler, derişim ifadeleri, derişim hesaplamalar, ppm, molarite, molalite, koligatif özellikler gibi konulardan bunu anlatmamı istediler ve ben de o doğrultuda hareket ediyorum. Şimdi sıvı çözeltilerden başlayalım. AYT kimya kısmında karışım nedir, karışımın özellikleri, karışım özellikleri bunlar hep TYT kimyadaki karışımlar ünitesinde 10. sınıfta görülüyor ama AYT'de sıvı çözeltiler genellikle çözünme olayından başlar. Karışımları hepinizin bildiği üzere homojen karışım ve heterojen karışım olarak iki şekilde inceleyebiliriz. Biz tek bir faz gibi gözüken ve her yerinde aynı özelliği gösteren karışımlara homojen karışım adını veriyoruz. Ve homojen karışıma çözelti de denilebiliyor. Bir çözeltinin kütlesi çözücü kütlesi ile çözünen kütlesinin toplamına eşittir ki ben hangisinin çözücü, hangisinin çözünen olduğunu çok basit ve kolay bir yöntemle ayırt edebilirim. Miktarı çok olan genellikle çözücüdür. Miktarı az olan atom, iyon veya moleküllerine ayrılarak çözünen genellikle çözünen olarak karşımıza çıkıyor. Mesela tuzlu suda su bir çözücü, tuz ise iyonların ayrıştığı için çözünen olarak düşünebiliriz. Şimdi burada önemli olan nokta kim kimin içinde çözünüyor sorusunun cevabı olmalı. Yani çözünme olayı. Bunu da 9. sınıf kimyada kimyasal türler arası etkileşimlerde aslında kısmen işleniliyor. Burada tekrardan hatırlatıyoruz. Neyi hatırlatıyoruz? Birincisi, eğer bir madde su içinde çözünüyorsa hidratasyon ya da hidroliz de deniliyor bulunuyor. Fakat biz hidratasyonu tercih ediyoruz. Su dışında başka bir sıvıda çözünüyorsa solvatasyon, solventten aklınıza gelsin, solvatasyon olarak adlandırılır. Çözünme olayında kimyada altın kural, olmazsa olmaz kuralımız benzer benzeri çözer. Ne demek bu? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür. Eğer sizlerden birisi ben kim kimin içinde çözünür ya da çözünmez olayını tam yapamıyorum diye Soru işareti veya böyle bir düşüncesi varsa dönün 9. sınıf kimya, polar bileşik nedir, apolar bileşik nedir? Oraları iyice kavrayın derim. Çünkü olayın özü burada. Genellikle kim polar, kim apolar, kim iyonik bunlar bilinmediği için çözünme olayı da kavranılmıyor tam anlamıyla. Ve çözünme olayı fiziksel bir değişimdir. Yani fiziksel bir olaydır. Yani zayıf etkileşimler etkindir. O halde zayıf etkileşimlerimiz neydi? Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağı. Burada hemen bir hatırlatma yapalım. Sevgili arkadaşlar, hidrojen bağı yapabilen bileşikler yapamayanlara göre suda daha fazla çözünür. Çünkü su kendi moleküller arasında zaten hidrojen bağı yapar. Mesela amonyak mı suda daha fazla çözünür? Fosfor trihidrür mü diye düşündüğümüzde ikisi de polar bileşik. Tabii ki amonyak daha fazla çözünür. Neden? Ekstradan bunlar hidrojen bağı da yapabiliyor. Bu yüzden hidrojen bağı yapanlar yapmayanlara göre daha fazla çözünür diyelim. Bazen soruların öncüllerinde çıkabiliyor. Van der Waals etkileşimlerini iyon dipol etkileşimi, dipol dipol etkileşimi ve London kuvveti olarak irdeleyebiliriz. İyonik bağlı bileşikler suda çözünür, yani polar çözücülerde çözünür. Mesela sodyum klorür suda çözünür. Zaten iyonik bağlı bileşiklerin özelliği neydi? Hepsi suda çok rahatlıkla çözünüyordu. O yüzden iyonik bağlı bileşikten iyonlar gelir. Polar bir çözücü olan sudan ötürü de dipol. Moleküller arasında iyon dipol etkileşimi gözükür ki güzel bir çözünme olayı gerçekleşir. Dipol demek polar bileşiklerin molekülleri arasında gösterdiği kalıcı kutuplanma anlamına gelir. Yani dipolü polar bileşikler, polarlar. Bir de hatırlatalım, burada anlatılmaz ama şimdi şöyle diyelim. İndüklenmiş dipol kavramımız vardı. Bunu da kimler gösteriyordu? Apolar moleküller gösteriyordu. İndüklenmiş dipol geçici kutuplanma, dipol demek kalıcı kutuplanma demek. O zaman dipol dipol olması için polar bir maddenin polar bir çözücüde çözünmesiyle gerçekleşen etkileşimdir. Mesela NH3'ün HCl'de çözünmesi dipol dipol etkileşimi sayesinde olur. Çünkü polar bir madde polar bir madde diye ifade edelim. Gelelim London kuvvetine. London kuvvetinin aslında bir diğer adı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipoldür. London kuvveti aslında tüm moleküller arasında vardır. En zayıf etkileşimdir. Fakat apolar ve soygaz molekülleri arasındaki en etkin etkileşim olarak karşımıza çıkar diye ifade edelim. O halde mesela oksijen gazının metan gazı içerisinde Çözünmesi de London kuvveti etkindir diyebiliriz. Ve hepinizin bildiği üzere hidrokarbonlar sadece karbon ve hidrojenden oluşan moleküller. Alkanlar, alkenler, alkinler, alkadienler, alkadiinler, sikloalkanlar, sikloalkenler, bunların hepsi hidrokarbon. Yapıda sadece hidrojen ve karbon barındıran bileşikler hepsi apolardır. O yüzden suda çözünmezler, apolar çözücülerde çözünürler diye ifade edelim. Bu videomuzun son konu anlatımında ise çözelti derişimlerinden karşınıza en çok çıkan kütlece yüzde derişimden bahsedelim sizlere. Kütlece yüzde derişimde bilmemiz gereken, biz kütlece yüzde derişimi özellikle bir katı maddenin bir sıvı maddede çözünmesiyle oluşan çözeltilerde kullanırız. Örneğin A gram X katısını B mililitre suda çözelim. Kütlece yüzde derişim M kütle demek biliyorsunuz M slash M şeklinde gösterilir. Paydaya M çözünen yani çözünen kütlesi, aşağıya pardon paya, paydaya ise çözelti kütlesi yani çözücü artı çözünen yazılır. Çözelti kütlesi, buna dikkat edin. Verdiğimiz örnekte harflendirecek olursak çözünen A gram, yukarıya A yazdık, aşağıya ise A artı B diyoruz, sadece B demiyoruz. Çarpı yüzde formülümüzden geliyor. Buyurun sorularda bunları nasıl gösteriyormuşuz birlikte inceleyelim. Baktığımızda şimdi ikinci sorudan başlamak istiyorum. İkinci soruda diyor ki yukarıda verilen çözelti türünün hangileri doğrudur? Baktığımda kolonya sıvı sıvı karışımdır. O zaman birbiri içinde çözünecek. Burada alkol ve su. Alkol ve sudur. Sıvı sıvı bizim için doğru oluyor. Gazoz. Gazoz ise hepiniz bildiği gibi meşrubatlı içecekler, kola, gazoz falan filan. Bunlar ise çözünen gazdır. Bakınız burada ters yapmış. Çözünen gazdır. Çözücü ise sıvıdır. Bileşenler doğru ama yerlerini yanlış vermiş. O yüzden gazoz öncülümüz yanlış oldu. Tuzlu suda ise tuz zaten katı bir madde. Su zaten sıvı. Bu da yanlış verilmiş. O halde hangileri doğrudur cevabı bizim için yalnız bir diyelim. Burada dizgiden gözümüzden kaçmış. Diğerleri bizim için doğru oluyor. Gelelim birinci soruya. Yukarıdaki çözeltiler eşit hacimde suyla eşit mol sayısı konularak hazırlanmıştır. Bu maddelerin elektrik iletkenliğinin doğru karşılaştırılması hangisidir diyor. Şimdi çözeltiler elektrik akımını iletenler ve iletmeyenler olarak ayrılır. Elektrolit çözeltisi denir iletenlere. Bunları pillerde görüyorsunuz ayrıyeten elektrolit ismini. İletmeyenleri ise elektrolit olmayan çözelti. Peki ben bir maddenin Sulu çözeltisinin elektrik akımını iletip iletmeyeceğini nasıl anlarım? Eğer bir madde suda moleküler olarak çözünüyorsa o maddenin sulu çözeltisi elektrik akımını iletmez. Karşınıza genelde alkol su çıkar ya da şeker su çıkar. Bu maddelerin sulu çözeltisi elektrik akımını iletmez. Aklınızın bir köşesine yazın. Bakınız birinci öncül elektrik akımını iletmiyor. Çünkü suda moleküler çözünüyor. İkinci öncül elektrik akımını iletir. Üçüncü öncül de iletir. Ama sıralama istiyor. Suya ne kadar fazla iyon verirse o kadar iyi iletir iyonik çözünmelerde. Bunlar iyonik çözünüyor. Bunlar ise moleküler. Şeker ise moleküler çözünüyor. Sodyum klorür suya 2 iyon verir. Magnezyum klorür suya 3 iyon verir. 3 iyon verenin elektrik iletkenliği daha fazladır. 3, 2, 1 bizim için doğru cevap olur. Geçelim diğer bir soruya. 40 gram %20'lik ve 60 gram %30'luk tuz çözeltileri <laughs> konuşamadık da arkadaşlar, gülmeyelim. Karıştırılıyor. Karışımın kütlece yüzdesi ne olur? Burada ben sizlere çok basit bir yöntem ifade edeyim. Yani direkt aslında matematik problemi 40 çarpı 20 dedim. 60 çarpı 30 dedim. Bana kütlece yüzdeyi soruyor. Toplam ne oldu? 60 buradaydı, 40 da buradaydı, 100 oldu. Burası şimdi her ikisinden birer sıfır atalım. Hadi birer sıfır daha atalım. 4 kere 2 8, 6 kere 3 18 eşittir 100 çarpı yüzde çarpı 1. Buradan 8 artı 18 bize kaçı verir? 26'yı verir ki çözeltilerin karıştırılmasıyla elde edilen çözeltinin kütlece yüzde derişimi %26 olur. Geldik bir diğer soruya. Anlaşılıyor değil mi arkadaşlar? Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, güzel. O zaman devam edelim. 25 santigrat derecede 100 gram suda 46 gram çözünebilen kalsiyum nitrat ile hazırlanan çözeltinin kütlece yüzdesini soruyor bize. Gelelim şimdi çözücümüz kaç? Çözücü 100. Bu çözücü suyun yoğunluğu 1 olduğu için 100 mililitre 100 gram. Çözünen burası. Peki çözelti kütlem ne oldu? Çözelti kütlem 146 oldu. Çözünen ne kadar? Yukarıya çözünen yazıyordum. 46 çarpı 100. Yani 4600 bölü 146 oluyor. Bu da yaklaşık 31,5 gibi bir rakama tekabül ediyor ki cevap A şıkkı oluyor.
Bir diğer soru. Bu arada bu sorular ÖSYM'nin yıllar yıllar önce sormuş olduğu soruların tıpatıpları. Bu isme yabancı kalmayın. Tıpatıp ismine yabancı kalmayın. Çok yakında sizlerle tıpatıptan neyi kastettiğimizi anlatacağız. Gelelim diğer bir soruya. 30 gram tuzu 100 mililitre suda çözmüş. Arada bir kapak var. 50 gram tuzu da 100 mililitre suda çözmüş. Kapak açılınca son karışım yüzde kaçlık olur diyor ve suyun yoğunluğunu 1 vermiş. O halde şimdi yukarıda paya 30'u yazdık. Aşağıya 50'yi yazdık. Bakınız yapılan bir hata. Buraya 200 yazmayın lütfen. Aman ha, dikkat edin. Ne yapacağız o zaman hocam? Şöyle 30 yukarıda çözünen, 50 de burada var. Burası 130. Burası 150. Çünkü çözeltiyi yazıyoruz. Çarpı 100. Yani burası 80 bölü 280 çarpı 100'den buradan 800 bölü 28 geliyor ki bu da yaklaşık kaça tekabül ediyor? Hesaplamak istersek 28,56 gibi bir rakama tekabül eder. Geldim son soruya. Sıvı 4 mol hidroklorik asit kullanılarak 1 litre çözeltinin öz kütlesi, bakınız. En çok zorlandığınız soru stili. Ben farkındaysanız mantık olarak gidiyorum. Zaten mantığını oturtursak formülasyonlar, kullanılan formülasyonlar da bu mantıktan gidiyor. Ortaya çıkıyor. Öz kütlesi 1,2 gram bölü mililitre olduğuna göre bu çözelti ağırlıkça yani kütle yüzde kaçlıktır? Hay hay hemen çözelim. 1 litre kaç mililitre? 1000. Şimdi öz kütle demek ne demek? Hepiniz hemen aklına şu geldi. D eşittir M bölü V. Şimdi bu formül nereden geliyor? Aslında tanımları bilmekte fayda var. 1 mililitrede çözünen maddenin gram cinsinden ifadesine öz kütle denir. O halde 1 mililitrede 1,2 gram ise çözelti. 1 litreyi de hemen mililitreye çevirdim. 1000 mililitrede çözeltinin kütlesini hesaplıyorum. Çözeltinin kütlesi buradan 1200 gram çözelti geliyor. Bakınız elimde 1200 gram çözelti var. Peki kaç mol madde çözünerek hazırlanmış? 4 mol. Peki 4 mol madde kaç gram yapar? 1 molü 36'ymış. O halde 4 molü 4 çarpı 36 gram yaptı mı? Yaptı. Peki şu boşluğa çözeyim sevgili arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimini soruyor. Paya ne yazıyorduk? Çözünen madde miktarı yani 4 çarpı 36. Paydaya ise Çözelti kütlesini, bakınız bu çözelti kütlesi 1200 yazdım çarpı 100 dedim. Şu sıfırları attım. 12 ile 36 sen 3, 4 kere 3 ağırlıkça yüzdesi 12 geldi. Evet, elimden geldiğince siz değerli arkadaşlarıma kütlece yüzde derişim, çözeltilerin karıştırılması, çözelti özellikleriyle alakalı örnekler çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.